Yıllar boyunca beraber çalıştığım, yanında çalıştığım başkanlarımla bugün bir arada beraber iftar yapıyor olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Sonraki dönemlerimizde de hep bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin ve bizlerin nice iftar sofralarında, nice kardeşlik sofralarında Ak Gençlik ailesini hep beraber buluştursun diyorum.
Ve Türkiye'nin başarılarının altında e, Ak Gençliğin imzasını her geçen gün biraz daha fazla kalın çizgilerle hissediyoruz. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Biz AK Parti Gençlik Kolları'nı bir okul olarak değerlendiririz. Bu okulda birlikte dirsek çürüttüğümüz kardeşlerimizle bu akşam çok güzel bir atmosferde bir araya geldik.
Büyük bir mutluluk ve onur içerisinde bir akşamı hep beraberce yaşadık. Kuruluşumuzdan bugüne kadar yaklaşık çeyrek asırdır Ak Gençlik çatısı altında ülkemize, milletimize, insanlığa hizmet etmiş çok kıymetli dava arkadaşlarımızla bir araya gelerek Ramazan ayında bereketli bir iftar sofrasını paylaştık.
Kardeşliğin, bereketin, samimiyetin adı olan Ak Gençlik'te beraber büyüyoruz.